Peki o zaman. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun abi.
Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız.
Bravo, iyi işti.
Umarım güzel bir atlayış olur. Umarım sizler de videodan keyif alırsınız. İyi seyirler. Abi karşıda da adam var ya.
Alabilir miyim?
Ya girsene şu içeriye. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Heh, tamam.
Watch out! Watch out!
Balkon balkon.
Marked an open door.
Aldın mı abi? <clears throat>
Koş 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 adamlara koş.
Watch out! Marked a location.
Abi sağda. Sağda. Açıktan gitme abi.
Watch out!
Gel şöyle. İçeriden gel.
Marked a location.
Bizimkileri oynayalım. Orayı halledeceğiz inşallah.
Watch out!
Biliyorum Emre orada adam var da. Göstermesini bekliyorum. Emre ben çıktım. Sen abi,
Aldınız mı? Çok güzel.
Adam yanım, adam yanımda.
Geldim Mustafa.
Ba ba- balkon.
Watch out!
abi sana doğru geliyorum. Aha şu arkada bir kişi var.
Watch out! Watch out!
Mustafa düştü. Mustafa düştü. Bitirdiler ya.
Bana gel o zaman. Mustafa'yı bitirdilerse gel bu tarafa.
Bir dakika.
Sen, sen ona oynadın mı?
Yok hayır hayır. Oynamadım.
Tamam, karşıdaki sarı evde.
<clears throat> Ne yapalım, basalım mı?
Dur basacağız. Onu aldım. Bir baygın verdim.
Dışarıda mı baydın?
He, içeri girebiliriz şimdiki.
O zaman gel abi. <clears throat>
Aldım baygınımı.
Tamam. Çok iyisin.
beş elli altı var mı?
Gel. Var var.
Oğlum ben bu İbrahim'i bayılttıydım.
Biraz beş elli altı versene.
Atladı atladı atladı. Kaçıyor. Gel.
Kaçmıyor, durdu.
Gel atıyorum buraya, atıyorum buraya. Yarısını bıraktım. Fixim yok mu ya? Neyse. Atladı.
Ha beni bitiren buydu ya.
Kilini çaldım valla. Arada bir de biz kill çalalım.
Hadi Allah hadi hadi. Uysal. Kendine iyi bak.
Aha burada komp varmış.
Uysal diyorum.
Vereyim sana kompa abi.
Adam orada.
<clears throat> Neresi?
I got supplies.
Şu binanın arkasında.
I got supplies.
Şurada.
Hangi? Gördüm. Aldım, temiz. Daha iki leşim varmış benim ya.
Bravo, iyi işti.
Hayır, hayır.
Aa Rozhok Tepe, Rozhok Tepe'de adam var.
Dönüyorum. Nerede durayım? Bana şey yap.
Git şeye, arka tepe, küçük tepeye git Rozok'taki.
<clears throat> Tamam.
Aa bak gidiyor, çıkıyor adam.
Sol tepeye gidiyor Rozhok. Rozhok sol tepede adamlar.
Bas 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 bas. Tepe çık çık çık. Dur burada kanka, dur burada.
Yatıyor, yatıyor, yatıyor.
Yere yat, yere yat, yere yat.
Biri de aşağıda solda.
Yukarıda sis var, yukarıda sis var. Abi yukarıda adam var. Helal.
Aşağıda da var, aşağıda da var.
İki tane kit alabilir miyim? Lütfen. Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi ki varsınız.
Cheer up. I can help you fix any problem.
Evet. Onu da aldık. Tamam. Çok güzel.
Ama abi ya, ama abi ya, bana hiç salmıyorsun abi ya, ama ya.
Sürüngenler abi, ne yapayım sürüngen adam.
<clears throat>
Yatmış oraya. Bekliyor oradan tren geçecek.
Tamam, kalan bütün killer benim, benim anlaştık mı?
Canı sağ olsun, ne diyelim.
<laughs> Eyvallah. Sağ ol, şaka yapıyorum abi. Gördüğüne yapıştır gitsin.
<clears throat>
Bir K N T yokmuş bunların hiçbirinde ya.
Ya şöyle bir uçmamız yok mu ya? Serhat abi.
Ne tür?
Şöyle bir uçmamız yok mu ya? Şöyle. Ha, uçamadım ha, bak sen baktın nazar değdi.
İyi gidelim.
Ha, şöyle bir uçmamız yok mu?
Heh, gidebiliriz. Burayı da temizledik. Bir kili kaç. Adam geliyor.
Aşağıdan adam geliyor. Dur onu bir ezeyim abi. Dur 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 dur. No no no.
<laughs>
<laughs>
Dayanamıyorum ya. Ne yapayım ya? Mustafa diyor ya dayanamıyorum abi, sıkıyorum diyor. <laughs>
You take it my kill bro. I don't like it.
Evet, shelter tarafına doğru gidelim.
You know speak English bro?
No.
But Turkish and uh, uh, German.
Yes.
Karşıdan bana bakıyor gibi zannettim de. İnşallah adamın şeyi, kulaklığı üç beş milyarlık değildir.
Yılanlı olabilir ha, dikkat edin.
Var ya burada yılana ölürsem var ya.
<clears throat> Where is snake? Where is snake?
Aha orada. Groza var.
I see I see you bro. I see you bro. I kill you. I killed you. Başka biri var, başka biri var. Adam var.
Vallahi kilini çaldı.
Ama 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 abi.
Vallahi kilini çaldım vallahi adamın.
<laughs> Ama abi. Groza var. Gel al gel. Adam burada.
Dur geliyorum.
O araba arkasındadır. Seni gidi yılan.
Ah. Ula bari bırak Osman bırak. Sana video çık. Az daha sağa.
Sen beni yönlendir.
Watch out!
Tam sağ abi. <clears throat> Take it bro. I cover you.
Tamamdır. Kask alabilirsin. Kask full. Orada.
Benimki de fullmüş ya. Neyse alayım abi, heder olmasın.
<laughs> Hadi be. Son ekip neredesiniz arkadaş ya? Aha.
Aha aha.
Kolsuzluğum tuttu.
Helal.
Çaktırma.
Helal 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 helal. M yirmi dört Hasan M dört yüz on altı ile öldürüldü.
<laughs>
<laughs>
Yere. <laughs> Yeleğe falan gerek yok ya.
Aha.
Aha.
Oğlum bak. Akıllı ol.
Adamı bence drop'a almaya
Evet arkadaşlar.
Eline koluna sağlık.
İyi güzel. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız memnun olurum. Aa, Osman arka Osman arkadaşımın da kanalına abone olursanız bakın beraber oynuyoruz.
Ben de abi, ben de. Evet o benim. Bak o benim. Kanka o benim. Benim. Şu yeti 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 kıyafetli olan var ya. O benim işte, böyle pik sağ sol pikleyen var ya, o benim işte. İşte abone olun abi. Abone olun. Yani abone olun. Yani nickimi yazıp kanalıma gidebilirsiniz.
Hayır. Os Arkadaşlar Osman arkadaşımın kanalının linkini de yorumlara en üstte sabitleyeceğim.
Teşekkürler.
Oradan abone olabilirsiniz.
Sen nasıl bir kralsın?